İçindekiler: 1. Yükseköğretim Kurumları Sınavı YKS, sayfa 1. 2. Başvuru, sayfa 1. 2.1. Sınava kimler başvurabilir? Sayfa 1. 2.2. Sınava girme zorunluluğu var mıdır? Sayfa 1. 2.3. Sınava başvuru işlemi nasıl yapılacaktır? Sayfa 2. 2.4. Aday başvuru formu nasıl doldurulacaktır? Sayfa 6. 2.5. Sınava başvuru işlemi nasıl tamamlanacaktır? Sayfa 13. 2.6. Sınav ücretleri nasıl yatırılacaktır? Sayfa 16. 2.7. Başvuru işlemi sonrası verilen internet erişim şifresi ne işe yarar? Sayfa 16. 3. Sınavın uygulanması ve değerlendirme işlemleri. Sayfa 17. 3.1. Sınavda hangi testler yer alacaktır? Sayfa 17. 3.2. Adaylar sınava girerken neleri yanında bulundurmak zorundadır? Sayfa 17. 3.3. Sınava girerken adayın yanında bulundurması yasak olan araç, gereç ve eşyalar nelerdir? Sayfa 18. 3.4. Sınav nasıl uygulanacaktır? Sayfa 26. 3.5. Soru kitapçığı nasıl olacaktır? Sayfa 27. 3.6. Cevap kağıdı nasıl doldurulacaktır? Sayfa 27. 3.7. Adaylar sınavda hangi belge ve evrakı teslim edeceklerdir? Sayfa 27. 3.8. Sınavın geçerli sayılması nelere bağlıdır? Sayfa 27. 3.9. Salon tutanakları ve test sorularına verilen cevaplar üzerinde ne gibi incelemeler yapılır? Sayfa 28. 3.10. Sınavın değerlendirilmesi. Sayfa 29. 3.10.1. Sınav puanları nasıl hesaplanacaktır? Sayfa 29. 3.10.2. Sınav sonuçları nasıl kullanılacaktır? Sayfa 30. 3.10.3. Sınav sonuçları nasıl duyurulacaktır? Sayfa 30. 4. Ortaöğretim Başarı Puanı OBP, sayfa 32. 4.1. OBP nasıl hesaplanacaktır? Sayfa 32. 4.2. Yerleştirme puanları hesaplanırken OBP bu puanlara nasıl eklenecek ve ek puanlar nasıl hesaplanacaktır? Sayfa 32. 5. Yerleştirme, sayfa 33. 5.1. 2024 YKS Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu, sayfa 33. 6. Özel yetenek sınavıyla seçme yöntemi, sayfa 34. 7. Özel durumu bulunan adaylar, sayfa 35. 7.1. Okul birincileri, sayfa 35. 7.2. Şehit eş ve çocuklarıyla gazi ve gazi eş ve çocukları, sayfa 35. 7.3. Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenen sanat dallarında üstün yetenekli adaylar, sayfa 35. 7.4. TÜBİTAK yarışmalarında başarılı olan adaylar, sayfa 35. 7.5. Milli sporcular, spor dallarında üstün başarılı adaylar, sayfa 36.
7.6 Yurt dışında öğrenim gören transkriptli adaylar, KKTC hariç, sayfa 37. 7.7 Yurt dışında yüksek öğrenim görmek isteyenler, sayfa 37. 7.8 Birden fazla ortaöğretim kurumundan diploma almış olan adaylar, sayfa 37. 7.9 Diplomalarında diploma notları yazılı olmayanlar, sayfa 37. 7.10 34 yaş üstü kadınlar kontenjanı, depremzede adaylar kontenjanlarına ilişkin açıklama, sayfa 38. 7.11 Engelli, sağlık sorunu olan adaylar ve sağlık durumu engel bilgi formunun doldurulması, sayfa 38. 7.12 Kimlik, iletişim, eğitim, engel, diğer bilgilerinde değişiklik olanlar, sayfa 46. 8. ÖSYM ile yazışmalar, sayfa 47. 9. Adayların internet ortamında yapabilecekleri işlemler, sayfa 47. 10. Türkiye'deki yükseköğretim programlarına kayıt yaptıramayacak ve eğitime devam edemeyecek olanlar, sayfa 48. Adaylar tarafından ÖSYM'ye gönderilecek dilekçelerle ilgili açıklamalar. Kişisel verilerin korunması ve işlenmesi hakkında aydınlatma metni. Genel amaçlı dilekçe örneği. Sınav ücretlerinin yatırılması. Liste ve şekiller. Şekil 1. YKS başvurusu nasıl yapılacak? Sayfa 4. Şekil 2. Aday başvuru formu örneği, sayfa 5. Liste 1. Sınav merkezleri, sayfa 12. Şekil 3. Soru kitapçığı kapağı örnekleri, sayfa 20. Şekil 4. Cevap kağıdı örnekleri, sayfa 23. Şekil 5. Sınavda elde edilecek puanlara göre tercih edilebilecek yükseköğretim programları, sayfa 31. Şekil 6. Sağlık durumu engel bilgi formu, sayfa 42. Tablolar. Tablo 1A. TYT'deki testler ve kapsamları, sayfa 48. Tablo 1B. YKS'deki testler ve soru sayıları, sayfa 49. Tablo 1C. YKS, TYT puan türünün hesaplanmasında testlerin ağırlıkları, sayfa 49. Tablo 1D. Ağırlıklı puanların hesaplanabilmesi için hangi testlerden en az kaç ham puan almak gerekir? Sayfa 50. Tablo 1E. YKS sayısal, eşit ağırlık, sözel, dil puan türlerinin hesaplanmasında testlerin ağırlıkları, sayfa 50. Tablo 1F. Yükseköğretim programlarına başvurabilmek için en az kaç puan almak gerekir? Sayfa 52. Tablo 1G. Hukuk, mimarlık, mühendislik, tıp, öğretmenlik, diş hekimliği, eczacılık programlarına başvurabilmek için en düşük başarı sırası nedir? Sayfa 52. Tablo 3A. Orta öğretimdeki bazı alanların yerleştirmede ek puan alacağı lisans programları. Sayfa 53. Tablo 3B.1. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarının alanlarıyla aynı, yakın alanlardaki lisans programları, sayfa 64.
Tablo 3B.2 Teknoloji Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Turizm Fakültesi lisans programları, sayfa 69. Tablo 3C Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumu mezunlarının ek puanlarıyla yerleşebilecekleri ön lisans programları, sayfa 74. Tablo 3D Özel eğitim mezunlarının ek puanlarıyla yerleşebilecekleri ön lisans programları, sayfa 101. Tablo 4. ÖSYM tarafından merkezi yerleştirme yapılan yükseköğretim programlarının öğretim süreleri ve puan türleri, sayfa 107. Tablo 5. Özel yetenek sınavı sonuçlarına göre öğrenci alan yükseköğretim programları, sayfa 116. Tablo 6. Okul türleri ve kodları, sayfa 118. Tablo 7A. Ortaöğretim kurumlarındaki alan, dallar ve kodları, sayfa 121. Tablo 7B. Özel eğitim meslek alan, dallar ve kodları, sayfa 131. Açıklamalar ve duyurular. E-Devlet şifresiyle ÖSYM sistemlerine giriş. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi ve Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na girmek isteyen adaylar için genel başvuru koşulları. Anadolu Üniversitesi Rektörlüğü'nden yükseköğretim kurumlarının örgün ya da uzaktan eğitim programlarında kaydı olan öğrencilerin veya mezunlarının açık öğretim programlarına kaydolmalarına ilişkin esaslar. Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa Açık Öğretim Programları.